Hanımlar, beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Kübra Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz? Ay gözünüzün rengi ne kadar güzelmiş maşallah.
Teşekkür ederim.
İşte gömlekle de bayağı uymuş.
Çok sağ olun. <laughs> Evet. Arkadaşımız seçti. Ekip arkadaşım.
Gerçekten.
Evet, bunu giyin çok yakışır dedi. Ben de onu dinledim.
Evet evet, çok doğru hareket olmuş. Neler yapıyorsunuz?
Tasarımcıyım ben.
Ah, çok güzel.
Freelancer olarak çalışıyorum. Bağımsız.
Ne tasarlıyorsunuz?
Mücevher tasarımcısıyım.
Aa hem de.
Evet.
Aa çok güzel.
Teşekkür ederim. Severek yapıyorum işimi.
Yani evet, ben de becerebilsem ben de severek yapardım.
<laughs> Onun dışında anneyim. Bir kızım var.
Ay Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. Onunla buraya geldim.
Evet, kaç yaşında?
9.
İsmi neydi?
Zeynep.
Zeynep Hanım, hoş geldiniz. <laughs> Ne kadar güzelsiniz siz de. Rica ederim. Ne zarif hanım. Aa, 9 yaşında. Evet, başka?
Yani birlikte Zeynep'le yapabildiğimiz aktivitelerle ilgileniyoruz. İşte seramik workshoplarına katılıyoruz. Çok seviyoruz. Kitap okumayı çok seviyorum.
Çok güzel.
Resim yapmayı seviyoruz. Texture art'la ilgileniyorum bir süredir. Dokulu tablo.
Neyle?
Dokulu tablo diye yeni bir furya var.
Ha. O neymiş?
Alçı ve tutkalla yapılan tablolar diyeyim. Yani dokulu tablolar. Böyle üç boyutlu gibi.
Onu dediniz ve hiçbir şey anlamadım. <laughs> Tekrar aynı şeyi söylediniz ve yine anlamadım. Tamam, üç boyutlu gibi bir şeyler.
Evet, evet.
Tamam, heykel diyorsunuz yani. <laughs> Güzel.
Tam olarak değil ama siz programdan sonra bir göz atarsınız <laughs> diye düşünüyorum.
Aynen. <laughs> Aynen, ödevim var sevgili izleyenler.
<laughs>
<laughs> Harika. Kelimelerle aranız nasıl?
Yani fena değil. Kitap okumayı seviyorum.
Ha. Tamam. Yani normaldeyi soruyorum zaten. Az önce söylediğim gibi.
Evet. Rezil olmayayım sonradan da.
<laughs> Patlamayalım, çok doğru söylüyorsunuz. Peki hanımefendiyle geldiniz.
Hı hı.
Peki başka selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Kardeşlerime, anneme, babama selam gönderiyorum.
Çok güzel. Biz de selam gönderiyoruz efendim. Bahsi geçen herkese. Şimdi sizin de geçmeniz gereken 7900.
Evet.
19 harfimiz var kullanmak için bize ayrılmış olan. İyi bir sayı bana sorarsanız. Sakin ilerlersek hallederiz diye düşünüyorum. Size de aynı uyarıyı yapayım.
İnşallah.
Sona harf ve süre bırakırsak aşamayacağımız zorluk yok diye düşünüyorum.
Peki. Peki.
Başlayalım mı?
Lütfen.
Başlayalım. Hanımlar, beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir durum karşısında hiç değilse, hiç olmazsa anlamında kullanılan bir söz.
Harf alayım.
Aldık bir tane. B.
Bari.
Bari doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir özel isim sormaya karar vermiş editör. Bakalım. İnsan soyunun atası kabul edilen kutsal kitaplarda da adı geçen kişi. Basın şuna.
Gelmiyor hiç.
Aa, ilk erkek birey.
Atası. Adem.
Adem doğru cevap. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli bir sözcük mimarlıktan geliyor. Gelsin bakalım.
Yapılarda kolonlar arasında bulunan yatay destek elemanı.
Harf alayım.
Aldık bir tane. İ. Yatay destek elemanı. Şimdi dikey var, ona ne diyoruz?
Kolon.
Ha, onun yatay birleştirenini işte.
Harf alabilir miyim bir tane de?
Al, tabii ki alabilirsiniz. Aldık bir tane daha. Ş.
Kiriş.
Kiriş doğru cevap. Efendim yine 5 harfli Arapça kökenli yine tek kelime. Bakalım soruya. Meslek veya işbirliği içinde bulunan kimselerin oluşturduğu topluluk. Şey denir, bizim nokta nokta. Bir harf mi aldık?
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. İ.
Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha verin bize harf. A. Bizim nokta nokta biraz şeydir, eğlenmeyi sever falan gibi.
Harf alayım bir tane daha.
Nasıl bir şey uydurduysam.
Camia.
Camia doğru cevap. Efendim altı harflere geçtik. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Ağız yoluyla alınan tat.
Lezzet.
Lezzet doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Bir olayın veya durumun herkesçe bilinmeyen asıl nedeni. Perde arkası.
Gerçek.
Hayır, iki kelime dedim.
Ha, iki kelime.
Evet. Bilinmeyen asıl nedeni. Olayın nokta nokta.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. Ç. Evet.
İç,
Hayır. Bir harf daha aldık.
bir harf daha alalım.
Aldık bir tane daha. Y. Güzel yerden geldi.
İç.
Evet.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Ü.
İç yüzü.
İç yüzü doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. Geceleyin açık havada bir müzik aletiyle sevgili için verilen mini konser.
Serenat.
Serenat doğru cevap. <sighs> 2800 puandayız. Yarışmanın tam ortası şu an. Gayet iyi bir puan. Şimdiye kadar o 9 harf kullandık. Biraz fazla kullandık bana sorarsanız. Ama yine bu kadar kullanarak finale gitsek her şey okey oluyor.
İnşallah.
Tabii tabii inşallah. 1 dakika 48 saniyemiz var. O bizi zorlar.
Peki.
Biraz daha hızlı hareket etmemiz gerekiyor.
Dikkatli kullanalım.
Ama onun dışında bir derdimiz yok bana sorarsanız. Siz rahatsınız değil mi?
Evet evet, çok rahat.
İyi, rahatsınız. Güzel. O zaman 7 harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Dönem veya devir anlamlarına gelen sözcük.
Fransızca kökenli.
Fransızca kökenli, evet.
Harf alayım.
Aldık bir tane. R.
Şeyler basket maçlarında oluyor.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. T.
Harf alayım. Aklıma gelmedi çünkü.
Aldık bir tane daha. İ.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. P.
Periyot.
Evet, periyot doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Küçültme anlamı veren yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım. Atomu oluşturan proton, nötron ve elektron ögelerinden her biri atom taneciği.
Elektron.
Değil. Bir harf alalım.
Harf alayım.
Aldık efendim. C.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. C.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. İ. Nyam, nyam, nyam.
Harf alayım.
Tamam. Bir tane daha aldık. S. İki harfimiz kaldı alacak.
Cisimcik. Cisimcik.
Cisimcik doğru cevap. <laughs> 8 harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan mastarla biten acayip de bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Argo'da sinirime dokunmak, hoşlanmamak, itici bulmak anlamlarına gelen bir tabir.
Gıcık olmak.
Gibi bir şey.
Gıcık olmak. Harf alayım.
Tarkan'ın şarkısı var böyle. O güzel yerden geldi.
İki kelime demiştiniz.
Evet.
Harf alayım bir tane daha.
Bir tane kaldı zaten. Almayın, durdurun. Bu bileceksiniz. Tarkan'ın çıkış şarkısı.
Kıl olmak.
Kıl olmak doğru cevap. Şimdi efendim 9 harflere geçtik. Süre 1 saniye arttırsak yetiyordu değil mi? Şimdi 21 saniyemiz ve 4 tane sorumuz var.
Hı hı.
Süper. Yaparız bence ama harf yani alacaksanız bir tane bir saniye bir harf kaldı.
Sadece bir harf alma hakkımız kaldı. Tamam.
Bir saniyede arttıracağız onu alırsak.
Tamam.
Hadi bakalım. Fransızca kökenli istediğimiz cevap 9 harfli. Gelsin bakalım. Palto ve şapka gibi eşyaları asmak için yapılmış bazıları aynalı olan askılık.
Vestiyer.
Değil.
Portmanto.
Ha, ne?
Portmanto.
O başka bir harfle başlıyor.
Portmanto.
Portmanto doğru cevap. 9 harflerle devam ediyoruz. İki kelime istediğimiz cevap dil bilgisinden geliyor. Hadi bakalım. A, E, O, Ö harflerine dil bilgisinde verilen ortak isim.
Harf alayım. Al.
Aldı onu. Aldığı yere bakın. Ü güzel yerden geldi. Ne bunlar?
Kalın ünlüler.
Hayır.
İnce ünlüler.
Hayır.
Dil bilgisine verilen ortak isim. A, E, O, Ö.
Mesela I, O
Yuvarlak.
mesela gibi bir şey. Mesela Melike Semih. Semih biraz.
Dar.
Değil, diğeri. Ters.
Geniş ünlüler. Geniş ünlü.
Geniş ünlü doğru cevap. <laughs> Semih, özür dilerim. Buradan tüm genişlerden özür diliyorum. Sevgili izleyenler, ben dahil. Efendim 10 harflere geçtik, 10 saniyemiz var. İki kelime mineralojiden geliyor. Galiba bu size şey olabilir. Yani bu neden olmasın ki? <laughs> Boş yapmayayım, bir gönder soruyu. Estetik ya da maddi açıdan kıymetli kabul edilen, genellikle ziynet eşyalarında kullanılan minerallere verilen isim. Çok basit düşünün. Ziynet eşyalarında kullanılan mineral.
Değerli taş.
Değerli taş doğru cevap. Mücevher tasarımcısına sorulacak soru. <laughs> Efendim son soru. İki kelime mastarla bitiyor. 5 saniyeniz var. Bir saniye arttıracağız çünkü.
Son soru.
Son soru. Harfiniz marfiniz yok.
Tamam.
Elimizden geleni yapacağız artık. İki kelime ve mastarla bitiyor. 10 harfli. Gelsin bakalım. Işığa engel olmak anlamına gelen bir söz.
Işığa engel olmak. Gölge etmek.
Gölge etmek doğru cevap. Gerçekten süre averajıyla <laughs> 7900 puan topladınız ve Çağdaş Bey'in önüne geçtiniz.
O yüzden hemen bastım.
Birincimiz artık sizsiniz Kübra Hanım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bakalım sizden sonraki iki yarışmacımız 7900'ü geçebilecekler mi?
Bakalım.
Hayırlısı. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Kübra Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve bir sonraki yarışmacımız geliyor.